Hemen yanınıza geldim.
Peki, hoş geldiniz. Ee, kestim kaşe kumaş. Biraz böyle güzel olsun istedim.
Ha.
Renk de hoş. Arka o.
Bu arkası.
Hı hı.
Tabii siz bunu çift yapıp öyle kesiyorsunuz.
Tabii, tabii açın isterseniz.
Açınca, açınca da arkası oluyor.
Hı hı. Bu da tersi, çevirirseniz yüzü.
Ha.
Evet, kumaşımızın yüzü burası.
Biz bugün gerçekten çok uyumlu olmuşuz.
Evet, yok böyle bir şey.
Bilmeden kırmızı kırmızı.
<laughs> Enerjiler tutunca Rabbim nasip eder.
Aynen aynen, hep iyisin nasip etsin.
<laughs> Amin, amin, amin.
Bu arkası şimdi.
Ben burada astar çalışıyorum çünkü astarlı olsun. Hiç bu tür şeyler astarsız kati surette kullanılmaz. Kumaş yün olduğu için bu da e, püf bir bilgi, hemen esner esasında.
Hmm. Ha öyle mi?
Tabii omuz esnet. Bakın, bakın bravo.
Ha, biraz biraz esniyor, evet.
Tabii sizin de dikiş bilginiz var ama altta astar olursa ona müsaade etmez. Uzun yıllar kullanabiliriz.
Güzel. Ben de böyle panço deyince hani böyle hepsi birlikte olan kumaşlar var ya, hani aradan kol çıkıyor.
Hı hı.
Çok daha basit. Bu çok daha güzel oluyor.
Evet, evet.
Tamam.
Bu da kollar serbest olacak. Yani evet, sürprizimiz var.
Çıkacak aradan. Tamam.
Bakalım nereden çıkaracağız. Astarını da dikiyorum.
Astar dikiyorsunuz.
Astar da ipek astar. Ee, mesela e, mümkün mertebe şurada hemen e, göstermeye kalkarsak şöyle. Kamera herhalde burada. Bakın hemen.
Şimdi görüyordu tam siz dikerken. Siz biraz ilerleyin olmazsa.
He.
Ben tekrar geleyim.
Tamam.
Müsaade istiyorum. Ben de gideyim. Bu dikiş nakış ne alemde bir bakalım.
Evet.
Şu anda astarı bitirdik, içine döküyoruz, dikiyoruz herhalde.
Neredeyse. Evet, evet, evet. Astarını dikiyorum. Bakın duble astar. Yani tersinden çuval gibi çevireceğim.
Ha, bittiği zaman şöyle bir çevirelim, ben de göreyim o zaman.
Bakın. Evet. Tamam. O zaman şöyle biraz vaktinizi alacağım.
Ha.
Çünkü burayı dikiyordum tam.
Aynı şekilde iki tarafı kestik.
Evet. Bakın dikişler bile üst üste geliyor. Şurada.
Tabii o sizin ustalığınızdan hoca hanım.
Ee, yani yapılması gereken bu.
Ama sonuçta astar, hani astarı kim görüyor diyeceğim ama tabii ki görününce çok güzel oluyor.
Yok. Yok. Tabii astarımız bile ipek.
Bir de dikişin güzelliği astarından ve profesyonelliği içinden belli olur derler.
<laughs> Evet. Aynen öyle. Çok doğru. Ee, o yüzden biz de sevgili hanımlarımıza bunu salık veriyoruz. Tam şu ortadan onu bir e, çevireceğim. O yüzden burada geri dikme, evet, geri dikme düğmesine bastım.
Ha, birkaç ileri geri mi yapıyoruz?
Onu da yaptım. Şöyle biraz daha yer ayıracağım.
Şöyle bir onu bir şeyini kesip şöyle bir göstereyim.
Peki, olur.
Ne aşamadayız diye görsün izleyicilerimiz.
O zaman şöyle çevireyim.
Ha.
Şöyle de tutarsanız.
Bakayım.
Hı.
Şimdi şöyle göstereyim, şöyle olacak. Doğru mu? Ha, şöyle ters çevirmiş olalım.
Aynen öyle. Heh, o arkası.
Şuradan da kolları olacak.
Evet.
Şöyle. Tam da bugün kıyafetimle uyumlu. Yani biraz iddialı ama şimdi nasıl olacağını göstereceğiz size.
Evet.
Bu yelek gibi de olmuş böyle, ne güzel olmuş.
Evet.
Panço. Finalde giyeceğim, göstereceğiz.
Tamam. Tamam. O zaman daha iyi olacak.
Ellerinize sağlık şimdiden. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ee, herhangi bir tiroid hastalığınız vesaire biliyor musunuz?
Evet, şimdi tabii tiroid.
Var mı? Bilmeden aynı rengi giymişiz ve denk geldi böyle. Siz diktiniz, şimdi finalde ben giymiş oldum. Şöyle bir göstereyim.
Çok da yakıştı. Çok da yakıştı.
Ee, ne kadar sürdü? İşte bir buçuk. Aslında siz bunu biz aralarda böldük ettik.
Hep sizi seyrettim ben de.
Ya.
<laughs>
<laughs> Bizi seyrederken dikmeyi unutucu gayet de güzel dikti hoca hanım. Ellerinize sağlık.
Eksik olmayın.
Çok teşekkür ediyorum. Bunun kollarına ayrıca bir şey yapacak mıyız?
Evet. Yok, yapmayacağız.
Yok.
Kollar serbest. İşte içten kazak da giyilebilir mesela.
Böyle kalacak.
Bazen hani çok soğuk günlerde hani evet, evet, evet.
Deyip. <laughs> Peki ben diğer tarafa gideceğim. Ellerinize sağlık.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Çok pratik bir şekilde.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olunuz. Haftaya çocuklar için şey yapalım. Şapka.
Tamam, yapalım, yapalım.
Çarşamba günü. Tamam.